Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bayram kutlayacağız.
Evet, yarın yirmi üç Nisan olduğu için ne yapacağız? Camımızı süsleyeceğiz.
Kırmızı sırası.
Çok heyecanlıyım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım. Bas bakalım buraya Hira. İlk önce ne yapalım? Bayraklarımızı asalım. Nasıl asalım? Bunu böyle böyle asalım, tamam mı Hira?
Ben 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 tutamıyorum.
Korkmana gerek yok. Tut, bas, bas, bas. Ben seni tutacağım.
Anne.
Korkuyor musun orada? O zaman böyle bas.
Ben buradan bir şey
Tamam. Bana yardım eder misin? Bunu tut.
tuttum.
Evet. Şimdi sen bandımızı tut anneciğim.
Tuttum anneciğim.
Evet.
Tutuyorum da.
Korkmana gerek yok prensesim, düşmezsin.
Tutmayayım mı?
Düşmezsin anne.
Yaşasın annem yardım.
Şu bandı tutar mısın? Bak ben istediğim zaman bana bantlayıversen, tamam mı?
Tamam.
Ben böyle buraya kapatayım, koyayım. İstediğim zaman bana bant ver, olur mu?
Yaşasın.
Hiracığım bana bir tane bant verir misin?
Vereyim.
Heh, evet.
Bunu mu?
Teşekkür ederim. Heh, evet. Şimdi balon da yapıştıralım. Şöyle balon da yapıştıralım mı? Ne dersin?
Olur.
Şuradan tutturabilir miyiz acaba?
Ne?
Şöyle yapalım balonumuzu, dur. Hadi Hira şarkı da söyleyelim mi? yirmi üç Nisan şarkısı öğrenmiştik ya, hatırlıyor musun?
Olur. Hı hı.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Hadi beraber söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Sanki bak şöyle yap, düşmezsin. Otur şuraya. Otur. Ayağını da sandalyeye koy. Tamam, şimdi bana şarkıya eşlik et, olur mu?
Olur.
Balonu da tut elinde, istediğim zaman verirsin. Hazır mısın? Başlayalım mı şarkıya?
Başlayalım. Her tarafta var bir yol.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan.
Atatürk.
Sen de söyle.
Bugün yirmi üç
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak Balonlar olmuyor Hira.
Nisan yoksa Neden?
Balonlar yapışmıyor cama. Şu bayraklarımızı yapıştıralım. Balonları bağlarız. Olur mu? Bunları yapıştıralım mı böyle?
Böyle yapalım canım.
Oluyor öyle değil mi canım? Bak.
Var.
Atatürk'lü değil mi?
Evet, Atatürk'lü.
Evet. Tut bakalım. Şimdi üstüne baktığımızı yapıştıralım. Hani sen şarkımıza eşlik etmedin. Bir daha söyleyelim mi? Ama yüksek sesle, ben duymuyorum senin sesini, tamam mı?
Tamam.
Çok böyle bağırarak söyleyeceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ama süslüyoruz. Biz neden attın balonu? Cama yapıştıracağız ya, bana yardım etmelisin.
Ben
Tutar mısın?
tutayım.
Şimdi şarkımızı çok ama çok yüksek sesle, tamam mı?
Tamam.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç, başlayalım. Sanki her tarafta var bir dün.
Her tarafta var. Yok.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
En
Bugün yirmi üç Nisan.
bir Nis hem neşeli dolu.
Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan yoksa
Yoksa tutsak oluyduk biz bir an.
an yuguni üç Nisan hem neşeli doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan. Evet, şimdi onları da yapıştıracağız. Ama attım, nasıl yapıştıracağız Hira?
Ben bilmiyorum.
Ama sen bana yardım etmiyorsun ki. Balonları tut diyorum, atıyorsun. Öyle olmaz ki ama. Tut, bana yardım et ki bir an önce yapalım, tamam mı?
Tamam anne. Sen merak etme, ben tutayım ki.
Aferin benim kızım. Hiç bırakma balonları elinden, tamam mı anneciğim?
Tamam anneciğim. Ama ben tutayım bunu da aferin. Tamam mı anneciğim?
Tamam anneciğim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ha.
Gerçekten mi?
Bırakın da bana var söyle.
Tamam, bırak dediğimde söyleyeceğim sana. Bırakabilirsin Hira diyeceğim, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık anneciğim.
Tamam kızım. Ay, yarın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çok heyecanlıyım Hira.
Ben de.
Evet.
Ben tutuyorum, merak etme anneciğim.
Teşekkür ederim. Şimdi bırakabilirsin. Bakalım buraya yapışacak mı? Bir deneyelim. Ay. Uçtu Hira, tutamadım, gördün mü?
Evet, ben de, de tutmadım.
Yapıştı. Ama biraz sağlam olmadı galiba. Birkaç tane daha bant yapıştıralım. Olur mu?
Evet.
Sonra sen de bayrakları asmak ister misin? Oraya boyun yetebilir.
Yetebilir.
Değil mi?
Evet, yetebilir.
Tamam.
Ben
Al bakalım, tut bayrakları.
ben yetebilirim.
Bu bayrağı da tut. Diğer bayrağımız nerede? Bunu da tut.
Ben tuttum. İkisini birden tuttum.
Evet, yaşasın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Yoksa her tarafta döndürdün. Yoksa
Çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün yirmi Nisan.
en dolu gün bugün yüz Ansansı bugün sese doluyor insan.
Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Sen de söyle. Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç
Hep neşeyle doluyor insan.
hep neşede doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa zafer olurdum.
Evet. Herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.